Bütün balık seti aldık. Şimdi bunları açacağız.
Defne, ne yapacaksınız?
Ama oltalar... Evet. Kovayı açacağız diye anlamıyorum.
<laughs> Hadi o zaman açalım.
Bu ama kırmızı balık, bu da baby shark.
Tamam.
Şimdi öncelikle oltamızı çıkartalım. İşte oltamız. Böyle yaparak, bunu açıyor, böyle yaparak işte falan.
And bu da
Aa, balıkları çıkarmış bile. At bakalım içine.
Aa, balık dermiş. Oo. Oo.
Anne.
Açılıyoruz.
Bu beni acıyor.
Açılıyoruz. Bu, bu, başka bu, bu ve bu ve bu.
Bunları.
Defne, oltanı çıkar kızım.
İşte bunlar.
Aa.
Evet artık. Şimdi gidelim.
Wow. Uyan. Anne.
Evet. Şimdi bu oltaları açacağız. Hani bu oltalar nasıl açılıyordu?
Hemen bakayım anneciğim. Söyle.
Evet arkadaşlar, şimdi önce mor, şimdi kırmızı balık. Baby shark. Oh.
Baby, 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 baby.
İşte. O mami. Evet, açıyoruz. Anne bunları nereye yapıştıracaktık?
Evet anneciğim, balıkların üzerindeki yerleri elinle değil ama. Elinle tutmayacaksın. Tutmadan. Evet, öyle yapıştır ve çekmeye çalış. Ah, tuttu.
Tamam.
Defneciğim, hadi sen de yap bir tanesini.
Şimdi pembe yapmaya çalışacağız bir. Bunlar da bir hareket durmasın.
Defne de tuttu. <laughs> Kırmızı balık yakaladı.
Ben de pembe tuttum.
Evet, yakaladığınız balıkları kenara koyun, kovanın kenarına.
Şimdi sen mavi daldı sıra.
<laughs> Çok tatlı.
Tuttum. Biziyiz.
Sen ne renk tuttun Defne?
Mor tuttum ben, mor.
Ablanın iki tane balığı kalmış kovada.
Benim var, çok var. Hadi bakalım. Mavi çıktı bana, mavi çıktı.
<laughs> Çok tatlı.
Anne bunları çevirince ne oluyor?
Onunla çevirirsen olta kısalır. Çevir bakalım.
Bunun ama.
Evet. Çevir, çevir, çevir. Çevir, çevir.
Kısalıyor.
Oo.
Evet.
Şimdi nasıl olacak?
Şimdi geri çevir. Aa, ipi çıktı. Tamam, takarız onu şimdi.
Anne bana aldı.
Anne kalk. Anne kalk.
Evet. Tamam, takıyorum hemen. Kaç tane balığınız kaldı?
İşte benim bir tane kaldı.
Sıra Defne'ninki. Defne'nin mor balığı kalmış.
Anne do.
Tuttun mu? Elinle tutmuşsun sen.
Anne bundan tut. Anne bundan tut. Bundan tut.
Böyle.
Arkadaşlar son bir tane kaldı. Şimdi onu da kaplıyoruz.
Ah. Kaldır. Tuttu.
Tak tak.
Evet. Hadi şimdi el sallayın, teşekkür edin.
Evet. Evet arkadaşlar. Bütün balık izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bütün maceramız bu.
Anne doğdum bombayı.